Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Öncelikle Tacikistan'a gidiyoruz. Tacikistan'da hükümet konağında Tacikistan Devlet Başkanı İmamali Rahman'ın Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü ve Şangay İşbirliği Örgütü liderlerine resmi bir ziyafet düzenlediği ve bu ziyafeti Dostluk Gecesi olarak adlandırdığı belirtiliyor. Şangay İşbirliği Örgütü'nün yanı sıra Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü'nden bazı yetkililer ve başbakanlar da bu zirveye katılmış bulunuyor. Baktığımızda fotoğraflara yine Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'dan Pakistan Başbakanı İmran Han'a kadar birçok lideri burada görmekteyiz. Bilindiği gibi Mısır, Etiyopya, Sudan ve bölgedeki irili ufaklı birçok ülkede Hedasi, Rönesans, diğer ismiyle de Nahda Barajı yüzünden sorun yaşanıyor. Sudan Dışişleri Bakanı Meryem Sadık El Mehdi, Türkiye ile tarihi ilişkileri güçlendirmeye ve işbirliğini genişletmeye çalıştıklarını söyleyen bir açıklama yaptı. Neler dediğine bakalım. Türkiye'nin çözüm girişimini olumlu destekliyoruz. Uluslararası boyutta sağlam adımlarla Türkiye ve diğer ülkelerle işbirliği protokolleriyle ilişkilerimizi güçlendirmeye çalışıyoruz. Egemenlik Konseyi Başkanı Abdülfettah Burhan'ın Türkiye'ye yaptığı başarılı ziyaretin Türkiye ile olan tarihi ilişkileri doğru yöne koyduğunu vurgulayan Dışişleri Bakanı, Sudan'ın Etiyopya ile krizine yönelik Türkiye'nin çözüm girişimini olumlu karşıladığının altını çiziyor. Burada aslında aynı zamanda El Faşka bölgesini de kastediyor. Türkiye ile tarihi ilişkimizi güçlendirmeye ve işbirliğini genişletmeye hazırız. Hedasi Barajı dosyası ile ilgili Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nden çıkan kararı Sudan Dışişleri Bakanlığı'nın zaferi olarak nitelendiren Mehdi, Hedasi Barajı ve sınır krizi doğrultusunda Etiyopya ile ilişkilerde gerginlik yaşandığını itiraf etmemiz gerekiyor. Somali'de yaşananlarla ilgili ise hükümetler arası işbirliğinin devam edeceğini de vurgulamış durumda. Dediğimiz gibi kendisi Türkiye'nin arabulucu olmasını istiyor. Amerika'ya gidiyoruz. Amerika'da siyaset bilimci Reynolds, Türkiye çok taraflı küresel sistem açısından önemli hale geliyor. Türkiye, Afganistan'ın bulunduğu büyük bölgenin ve Büyük Orta Doğu'nun güvenliğinden önemli bir rol alıyor. Bunun nedeni ise yine Türkiye'nin coğrafi konumu, Türkiye'nin gelişen askeri teknolojisi ve yetenekli bir orduya sahip olması. Bunun başlıca nedenleri Türkiye ile Afganistan birbirlerini ortak noktalara sahip iki devlet olarak görüyor. Emperyalizmin yükseldiği bir çağda her ikisi de Müslüman, bağımsız ve egemen devletlerdi. Afganistan ve Türkler arasında bir anlayış oluştu. Ortak bir şey paylaştıklarının farkına vardılar değerlendirmesinde bulunmuş.
Zubski'de pistte dört tane Su elli yediyi gösteren uydu görüntüsü Maxar tarafından Google Earth'e eklenmiş durumda. Rus ordusu yavaş yavaş Su elli yedi filosunu arttırmaya devam ediyor. Gelelim bizi şaşırtmayan bir tatbikata. Yunanistan'ın önümüzdeki hafta Mısır, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri ile beraber Herkül iki bin yirmi bir adı altında özel kuvvet tatbikatı yapacağı duyuruldu. Tek tatbikat bu mu derseniz hayır. Mısır, Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetiminin önümüzdeki Kasım ayında Birleşik Arap Emirlikleri ve Fransa'nın da katılımıyla Girit'in güneyinde büyük ölçekli Medusa on iki askeri tatbikatı düzenleyeceği ifade ediliyor. Burada Girit'in güneyi ifadesine dikkat çekiyoruz. Yani Kasım ayında bölgenin oldukça sıcak olacağını söyleyebiliriz. Diğer haberimiz yine Mısır'dan. El Deba nükleer santralini işletecek olan Mısırlı uzmanlardan ilk grubun Rusya'da Rosatom Teknik Akademisi'nde eğitim programı almaya başladığı duyuruldu. Mısırlı uzman personel Rusya'da eğitiliyor. Daha sonrasında Mısır'a geri dönüp santralde çalışacaklar. Libya'da Ulusal Birlik Hükümeti Başbakanı Abdülhamit Dibeybe'nin Mısır'ın yeni idari başkentini gezdiği duyuruldu. Yeni inşa edilen başkente gelen ilk başbakan olduğu da ifade ediliyor. Kendisinin buradaki gezisinden bazı fotoğrafları da görmektesiniz. Moğolistan Sınır Birlikleri Özel Kuvvetleri'nin bir senaryo kapsamında Moğolistan-Rusya sınırındaki Altanbulak sınır kapısında tatbikata başladığını gösteren fotoğrafların Moğolistan Savunma Bakanlığı tarafından servis edildiğini görmekteyiz. İlginç bir gelişme yaşandı. Nijerya Savunma Bakanlığı Uzay Savunma Komutanlığı kurduğunu duyurdu. Resmi bir duyuruyla beraber Uzay Savunma Komutanlığı hizmete geçmiş oldu. Yine bu kapsamda üç adet fotoğraf servis edilmiş. Sizlere haftalardır Fas'a İHA sevkiyatı yapıldığını söylüyoruz. Türk insansız hava araçları Bayraktar T B iki Fas'a sevk edilirken hangardan bir fotoğraf paylaşılmış. İlk partinin Ben Gerir hava üssüne teslim edildiğini de hatırlatalım. Azerbaycan basınına göre Türk Devlet Enerji Şirketi'nin Özbekistan'da faaliyet göstereceği duyuruldu. Türk Devlet Enerji Şirketi EPİAŞ'ın Özbekistan enerji pazarına girdiği resmi olarak duyurulmuş durumda. Bakanlığa göre EPİAŞ'ın bu ülkenin enerji piyasasını yönetmek için Özbekistan hükümetiyle işbirliği yapacağı da duyurulmuş durumda.
Libya-Türkiye ticaret hacminin iki bin yirmi birde yeni hükümetin gelmesiyle yüzde altmış beş arttığı duyuruldu. Bu açıklama Türk-Libya İş Konseyi Başkanı Murteza Karanfil tarafından yapılıyor. iki bin yirmi birin ilk yarısında yüzde altmış beş büyüdüğünü ve tahminen bir nokta üç milyar dolar olduğunu söylüyor. Misrata'yı ziyaret eden Karanfil, yaklaşık kırk yıllık bir aradan sonra Misrata ile İzmir arasında seferlerin başlayacağı ifade edilmiş. Öncelikle kruvaziyer ile seyahat olacak, daha sonra destinasyon sayısını arttırma planları için ayda iki sefer sunacağı da duyurulmuş. İddialara göre Suriye Milli Ordusu güçleri Türk üssünde yapılan toplantı sonrasında görev yerlerine dönüyor. Van'a gidiyoruz. Van'da Kırgız Türklerinin düzenlediği şenlik renkli görüntülere sahne oldu. Afganistan'ın Pamir Yaylası'ndan göç ederek Van'ın Erciş ilçesine bağlı Ulu Pamir mahallesine yerleşen Kırgızlar kültür şenliği düzenliyor. Zorlu doğa koşulları ve hastalıklar nedeniyle bin dokuz yüz seksenli yıllarda Afganistan'ın Pamir Yaylası'ndan göç ederek bin dokuz yüz seksen ikide Türkiye'ye gelen Kırgız Türkleri Erciş ilçesine otuz kilometre uzaklıktaki Ulu Pamir mahallesinde yaşıyor. Asırlardır yaşattıkları geleneklerini Türkiye'de de sürdüren Kırgız Türklerinin köy meydanında kültür şenliği düzenlediği ifade edilmiş. Sizlere buradan kısa bir görüntüyle veda ediyoruz. Evet dostlar, ülkemizden ve dünyadan çok sayıda yeni gelişmeyi aktardık. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Yapmaya çalışıyorlar. Bu manada geleneksel sporlar kategorisinde oldukça önemli bir yer tutuyor Kökbörü müsabakası. Tekrar Pamir takımından Kemal.